Hiç durdurak bilme. Ben, ben mesela seviyorum durup durmayı seviyorum ben. Dinlenmeyi falan. Sende o yok.
Ya bunun sebebini e, biraz araştırmak lazım belki ama e, benim bir şeyle meşgul olmadan vakit geçirmeme diye bir e, hastalığım var. Yani hiçbir dakikasında uyandıktan sonra hiçbir şey yapmıyor olmuyorum. Bunu iyi bir şey diye anlatmıyorum.
Ama o seni mutlu ediyor. Oradan besleniyorsun.
Hayır hayır.
Mu?
Addiction diyebilirsin buna belki. Yani bu, bu çok ters bir durum bu. Bunun dezavantajını anlatacağım birazdan. Yani her saniye e, bir şeyle ilgilenmem gerekiyor. Yani ilgilenmediğim hiçbir saniye yok şu anda.
Mesela şöyle diyeyim. Sabah uyandın, yatakta kahveni içtin.
Evet.
Yok mu öyle şeyler?
Yok be abi, ne kahvesi.
Ne yapıyorsun? Mesela uyandın, zil öttü.
Nereye? E şimdi zaten e, ofiste, ofis tabii birinci saniye reyting derken dört ülkeden reyting alıyorum sabah.
Reytinge bakıyorsun.
Dört ayrı ülkenin reytinglerine bakıp onların analizini yapmam lazım kafamda.